Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an tarladayız. Çok rüzgar var. O yüzden telefonu biraz dikkat tutmaya çalışacağım. Mısır ekimi başladı. Siz koronadan evde yatarken biz mısırları ekmeye başladık. Mısırlar ekildi. Şu anda fasulye burada var. Fasulye de var. Gördüğünüz gibi fasulye iki sıra, üç sıra. Gördüğünüz gibi fasulyeler de var. Burada buğdaylarımız var. Alabildiğince yanında komşumuz Ahmet abi ekiyor. Çiftçiye evde yatmak yok arkadaşlar. Çiftçi koronayı beklemez yani. Fasulye, mısır ekimine başladık. Çok rüzgar var, ses uğultulu gelebilir. Sesi kısabilirsiniz. Evet. Gördüğünüz yerde soğanlar var. Hemen arkasında sarımsaklar var. Bakla var. Patates ekili. Patateslerin henüz çıkmamış. Gördüğünüz gibi her taraf yemyeşil arkadaşlar. Ahmet hep mısır ekmeye devam ediyor. Gübre atıyorlar. Görüyorsunuz gübrelik. Acemi bu adam, acemi. Tırmıkla geçiyor, üstü kapanıyor görüyorsunuz.
Anne burada ne ekili? Burada. Burada mercimek ekili arkadaşlar. Görüyorsunuz boydan boya. Mercimek ekilmiş. Yavaş yavaş çıkıyorlar ince ince. dört beş gündür Trakya'da çok lodos vardı. Yine hava rüzgarlı. Sesim gelemeyebilir size. Hava çok kötüydü gerçekten. Evdeyiz. Ama çiftçi evde yatmak için çiftçinin bir fırsatı yok. Çünkü insanların yiyeceğe ihtiyacı var, içeceğe ihtiyacı var. Çiftçinin çalışması lazım yani. Traktörün işi, traktör eve giriyor. Eve dönüyor geri. Gördüğünüz gibi mercimek, mısır, fasulye, soğan, sarımsak, patates. Bu yazın tüm ihtiyaçları ekili şu anda. iki dekar, yaklaşık iki dekar bir bahçe bir evin tüm ihtiyaçlarını karşılayabiliyor. Üstelik kalabaca bir evin yani beş altı kişilik bir evin tüm ihtiyaçlarını karşılıyor. Yani herkesin şöyle bir bahçesi olsa, herkes kendi bahçesini ekse, düşünün yani sebze almanıza gerek yok. Kaldı ki yani ihtiyaç olmayan mesela mısır bile çok aşırı ihtiyaç yok ama mısır bile ekiliyor yani. Yeniyor da. Yeter ki şöyle iki dekar bir bahçeniz olsun. Köyde yani yazın baklagillere ihtiyacınız olmaz. Yeter ki ben ekeceğim deyin. Günlük bu kadar, kendinize iyi bakın.